Tekrar merhaba sevgili öğrencilerim. Bu seferki dersimizde de ikinci bölümde yine Hazreti Muhammed'in aile hayatıyla ilgili bölümlerin misafirleri en güzel şekilde nasıl ağırladığı, israftan nasıl kaçındığı konular üzerinde kısaca duracağız. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerek davranışları gerekse sözleriyle insanları misafir ağırlamaya teşvik etmiş ve böylece misafirlere ikram, Müslümanlar için ahlaki bir değer haline gelmiştir. Bizim toplumumuzda da misafir ağırlamak biliyorsunuz çok önemlidir. İşte bu İslam kültürünün bizim toplumumuza, bizim milletimize getirdiği bir görenek, gelenek haline gelmiştir biliyorsunuz. Evlerimizin bile biliyorsunuz en güzel odalarını misafirlere ayırırız. Misafir odası şeklinde, değil mi? İşte bu bizim kültürümüze yansıyan, dinimizin de bize yansıttığı en önemli unsurlardan biri. Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç ettiklerinde göçün diğer ismi neydi? Hicret. Hicret deyince Türkçe göç anlayacağız. Göç deyince de hicret olduğunu anlayacağız. Hazreti Peygamber Efendimiz Medineli Müslümanlarla Mekkeli Müslümanları, yani Ensarla Muhaciri, önceden de görmüştük. Medineli Müslümanlara yardım edenler anlamında Ensar deniliyor. Mekke'den gelenlere de göçmen anlamında muhacir deniliyor idi. Bunları birbirleriyle kardeş yapmıştı Peygamberimiz. Evlerini terk edip gelen bu muhacirler Medineli kardeşlerin evlerinde uzun süre biliyorsunuz misafir kaldılar. Kendileri yer yurt edininceye kadar. Peygamberimiz o zaman buyurdu ki, kim Allah'a ve ahiret gününe, yani öbür dünyaya öldükten sonra tekrar dirilip e, hesap vermeye inanırsa misafirini iyi ağırlasın. Bunun uygun süresi bir gün ve bir gecedir. Misafirlik hakkı üç gündür. Bundan sonra da misafire ikram sadakadan sayılır buyuruyor. Yani dinimize göre misafirlik bir günle üç gün arası. Ondan sonra ise yine o şahıslar bizde kalıyorsa o artık ikramdır. Yani misafirliği çıkmış, artık sanki bir komşu, bir akraba gibi e, yine onlara iyi davranmak durumundayız. Ama diyor sonunda da misafir de e, saygısını, kibarlığını, durumunu göstersin ve ev sahibini de sıkıntıya sokacak e, halde e, bırakmasın diye buyurmuş. Yani burada hem misafir ağırlamak hem de misafirin kendisi için, yani hem ev sahibi hem de misafir için bize bir ölçü veriyor dinimiz sevgili öğrencilerim. E, misafir ağırlamak, evimize geleni güzel ikramlarla karşılamak dinimizin emri, peygamberimizin sünneti olduğunu görüyoruz. Peygamberimizin evine de çok sık sık misafirler gelirdi ve peygamberimiz onları hiç Sıkılmadan, çekinmeden ağırlardı. Hazreti Peygamberimiz ve ailesi Medine'den ve diğer şehirlerden gelen misafirleri hatta bizzat evlerine alırlar, orada ağırlarlardı. Sahabeye de bu konuda teşvikte bulunurlardı. Siz de misafirlerinizi ağırlayın. Kimin yanında iki kişilik yemek varsa bir üçüncü kişiyi çağırsın. Dört kişilik yemeği varsa beşinciyi çağırsın. Altı kişilik yemeği varsa yedinciyi çağırsın gibi ifadelerini görüyoruz Peygamberimizin. Çünkü misafir ağırlamak berekettir. Yenen yere Allah daha çok verir. Yedirilen yere Allah daha çok verir. İkram edilen yerin karşılığında Allah daha çok o yediren kimseye, ikram eden kimseye ikram eder. Bunlar da bizim kültürümüzün aslında birer parçasıdır sevgili çocuklar. Onun için ben ne diyorum sizlere daha önceden de, mesela e, kantinli olan bir yere gittiniz veyahut da arkadaşlarınızla berabersiniz veya okulun kantininde e, veya herhangi bir yerde bir gün biriniz ısmarlayın, diğer gün diğeri ısmarlasın. Sonuçta cebinizden çıkan para aynı olacak ama kardeşliğiniz, dostluğunuz artacak, pekişecek, birlik, beraberlik artacak. Değil mi? Onun için bu misafire ikram, arkadaşa ikram, eşe dosta ikram hem güzel ahlaki bir davranış hem de Peygamberimizin, dinimizin bize tavsiyesi. Ama ikram ederken de <clears throat> yiyip içerken veya yiyip içir, yedirip içirirken de israfa da kaçmamamız lazım. Bir taraftan ikram etmeyi, misafirlere e, güzel davranmayı, onları en güzel şekilde ağırlamayı dinimiz bize tavsiye ederken öbür taraftan da aşırıya kaçmamamızı herhangi bir konuda normal yaşantımızda bile giyimimizde, kuşamımızda, yememizde, içmemizde, her türlü davranışlarımızda aşırıya kaçmamamız dinimizin bize tavsiyesidir. Allah'ımız ne buyuruyor bize? Kur'an'da bir ayet-i kerime var Araf suresinde. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf etme edenleri sevmez buyurarak israftan kaçınılmasını bize emrediyor. Burada israftan kaçınmak bir emirdir çocuklar. İslam aşırı tüketimi israf olarak değerlendirmiştir bizim dinimiz. Çünkü ihtiyacı olan insanların da ondan yararlanması gerekir biliyorsunuz. Hatta Peygamberimiz akıp giden nehirden abdest alırken dahi suyu israf etmeyin diye buyurmuş. Bir sahabi su zaten akıyor ey Allah'ın Resulü, yani o da mı israftan sayılır deyince evet, fazla kullandığınız her şey israftan sayılır buyurmuş, mesela söylemiş. Yine Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma evlenirken, yuva kurarken, işte düğününde israftan kaçınmış, çok az yetecek kadar sade bir çeyiz ve sade bir düğünle evlendiğini görüyoruz. Kitaplarımızda bunlar Yazıyor. Kibire düşmeden, böbürlenmeden, efendim israfa kaçmadan dilediğinizden de yiyin, için, giyinin diyor Peygamber Efendimiz. Yani aşırıya kaçmamamız gerekiyor çocuklar. Her şeyin fazlası, hani ne demişler? Azı karar, çoğu zarar demişler değil mi? Atasözü haline gelmiş. Özdeyiştir bizim kültürümüzde. Her şeyin kararında, her şeyi tavında, her şeyi ölçüsünde yapmak en güzeldir. İşte dinimiz de bize israf konusunda böyle uyarılarda bulunmuştur. Ama kendimize yetecek kadarı kullanacağız. Fazla olan ihtiyacımızdan fazla yiyeceğimiz, giyeceğimiz, içeceğimiz, ötemiz verimiz varsa bunları da yoksullara, ihtiyaç sahibi olanlara vermek en güzeli değil mi? Yardımlaşma ve dayanışma örneği olarak karşımıza çıkıyor. Ee, nitekim Allahu Teala da bir ayetinde onlar harcadıkları zaman ne israf ederler ne de kısarlar, yani ellerini sıkı tutarlar. İkisi arasında orta bir yol tutarlar buyuruyor. Demek ki çok cimrilik de iyi bir şey değil, aşırı israf da iyi bir şey değil. Orta, kendimize yetecek kadar mütevazi düzeyde kullanmamız, yememiz, içmemiz en doğal, en doğru olanı. Sağlık açısından da bu önemli değil mi? Abur cubur yemek, alabildiğini her aklımıza geleni yemek, hijyen kurallarına <clears throat> dikkat edip etmemek, bunların da hepsi aslında bu konuyla alakalı. Onun için ne yapacakmışız? Misafirlerimize, arkadaşlarımıza güzel davranacağız. Elimizdeki imkanları, paramızı, pulumuzu, efendim yiyeceklerimizi israfa kaçmadan, saçıp savurmadan dengeli bir şekilde harcayacağız, kullanacağız. Eğer etrafımızda ihtiyaç duyacak kimseler varsa fazla olan kısımlarımızda onlara vermekten çekinmeyeceğiz diyelim. Bu dersimizde burada noktalayalım. Tekrar hepinize iyi günler diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Sağlık, sıhhat ve afiyet ile.